Ismina, halalara привет de kızım. Desene.
Evet.
Привет de. De ki nasılsınız halalar?
Evet. Hoş geldim. Ben sen ve sen de.
Hı hı.
Ben bir
Herkese günaydın. Ben işimi gördüm, her yeri döşürdüm. Birazdan gideceğiz. Ha, yemek yaptım, çocuklara hazırladım. Akşamlık birazdan çıkacağız dışarı. Yarın küçük Yaren hanımımız var ya, o canı sıkılmış da annem beni aradı, diyor ki e, gelebilsen gel, biz dışarı çıkar, çıkartacağız çocukları. Ben de dedim gelirim ve gideceğiz İsmina ile beraber. İsmina, her yeri ettim, döşürdüm, yemek hazırlandı. Ha, saat akşam. Ah, bu arada kusura bakmayın, Türkçe konuşamıyorum. Ee, nasıl ki söylerim, umarım anlayacağız hep biz. Hepinizden Allah razı olsun. Yorum yazmışsınız, hepsi, hepsini okudum. Çok mutlu oldum. İsmina, ne diyeyim? Biz oturduk, bekliyoruz. Odaya gide, odaya giremiyoruz. Öğretmen geldi de Aslan'la ders yapıyorlar. Aslan benim ikinci oğlum. Ee, ders yap, yapıyorlar da biz oraya giremiyoruz. Bunu ben giydiremiyorum. Oturduk böyle bekliyoruz. Öğretmen gittiğinde ama hazır olup gideceğiz. He mi kızım? Biz geldik. Korek. Annemler hele gelmemiş. Aradım. Yoldaymışlar, az kalmış. Suriye'den haberi yok. Biz girek. Aç kapıyı, girin. Girin girin. Ha, burası bile kapıyı. Gir. Kucağına alma, eleken girsinler. Gir dur eleken. Timur, kucağına alma dedim. Endir endir. Bin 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 İsmina bin. Bin İsmina bin bin. Usul Timur usul. Aa da geldik he. Geldik. İsmina.
Kapı kapalı. Kapı kapalı. Ayıp alma kapı.
Hadi gel İsmina oraya gidelim gel.
Abla bineceğim.
Gel İsmina. Пойдем.
Aa, bık.
Пойдем. Yarenciğim. Yaren. Oo, kaçıyorlar. Nasılsınız?
Vay diyor.
Neydi ku?
Bak. Buraya boksa değil yani.
Ha.
Merhaba. Ben yorumları okuyorum.
He, iyidir.
Abuna binecek.
Babam ha? Ne oldu canım? İsmini onda, ismini onda. Ne diyorsunuz?
Kız Feride Öncel.
Şimdi e, birincisi hepinize çok teşekkür ediyorum. Ablamın kanalını takibe almıştınız, izlemiştiniz. E, güzel güzel yorumlarda bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah ablam da sıkılmaz, devamı gelir.
<laughs>
<laughs> Ki çok çabuk sıkılan insandır. Böyle inşallah devamı gelir de ben de paylaşırım, sizler de izlersiniz.
Böyle deme kız.
Bu arada hani ailemi özleyeceksiniz ya, ablamı izlersiniz, özlemezsiniz. Ablam da arada bana video atar, ben de size atarım. Öylece birbirimizi şey yapmış oluruz. He? <laughs>
İyi iyi.
O, o yüzden mi bana diyorlar ki çok hızlı konuşuyorsun? Nefes, bir nefesle söylerken şurada. Neyse bugün şimdi ablam geldi, ablamı da gördüm. Yarın da yarın yine göreceğim. Öbürsü gün de ablam sabahtan gelecek. Ondan sonra ben
Hep gezmede değil mi? Hep gezmede yok.
hep gezmedeyiz. Son günlerimiz çok heyecanlı.
He.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Timur, düz otursana. <laughs> Biz eve geldik. Onda valla çocukların peşine kaçarken elə bir acıkmışım ki tez iken eve geldim. Çay koydum. Bir de bunu kaşar peyniri mi diyorlar, ne diyorlar buna? Onu bir şeyle canım çektik, onu yapıp yiyeceğim. Bunu da akşamlık yaptım ama makarna. Canım hiç istemiyor. Bunu yapıp şimdi yiyeceğim. Çok canım çekti valla. Ne diyorlar buna bilmem. Böyle saralmış. Böyle. Sonra da bu oğlanın dersleri var. Oturup o derslerini edeceği yok. Hele bak ben.
Dersler nedir ma?
Ne?
Dersler nedir?
Dersler de uroki.
Tamam.
Uroklardır.
Tamam.
Otur düzgünle. Bunun uroklarını, ay, derslerini edeceği yok. Ondan da yatacağı yok. Vallahi bunu ben çok fazla diyelim. Gününe üç kere yapıp yesem yok demem. Çok acıktım, çocukların peşine onda kaçtık baktık, ben çok acıktım. Onları bilmem ama ben çok acıktım. Surya gördüğünüz gibi gelmedi. Bilmem niye. Şimdi birazdan arayıp, arayıp sor, soracağım niye gelmedi. Öyle yapayım yiyeyim. İsmina, niye küstün kızım? Bana bak hele. Çayımız kaynadı, bu da hazır. Bizden başka öbürleri acıkmamış. Biz gezmeden geldik ya, biz acıkmış. He mi Timur?
Hı hı.
Biz acıktık he mi?
Biz oturaq, yiyək. Sonra da işte derslerimizi edək. Ondan da baxarıq. Ee, hepinizin akşamları xeyirli olsun. Gecesi xeyrə qalsın. Xeyirli geceler hepinize. Ee, bacım nəsil deyir. Hoşça kalın. Görüşürüz.